Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'teyiz ve yanımda Mahmut abi var. Evet. Mahmut abi. Merhabalar Mahmut abim. Evet. Mahmut abi benim çok yakın bir arkadaşımdır. Bilmezsiniz, siz tanımazsınız. Ee, Mahmut abim, görüşmeyeli nasılsın? Ee, sorduğun için sağ, ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, Mahmut abi benimle beraber yaşıyor Minecraft'te. Ee, kirayı ber- birlikte ödüyoruz falan öyle. Ee, evet. Öyle işte. Mahmut abim, ee, şey... Senin diyeceğin bir şey var mı izleyicilere ha? Tamamdır abicim. Evet, Mahmut abiden kelimelerimizi aldığımıza göre şimdi bugün sizlere ne yap? Bugün sizinle yağmur yağdıracağız. Ya abicim bir dakika, nasıl yapılıyordu bu şimdi? Weather Clear. Oha yavaş. Korktum. Korktum korktum. Kapa kapa. Kapalı kapa kapa. Ha tamamdır. Ve evet. Aha. Şimdi şimdi biz niye buradayız? Ne yapıyorduk biz? Ha. Evet, bugün sizlerle e, işsizlik videosu yapacağım. Daha doğrusu şöyle taktik videosu hesabı bir şey. Nerede o? Where are you from? Yok, o from değil. Where are you? E, bulamıyorum evet. E, bulduğum zaman <laughs> yapacağız daha doğrusu, öyle diyeyim. Bugün sizinle beraber e, zombi... Aa, bu değil ya. Bu değil. Zombi ile savaş taktiği demeyelim de zombi ile savaş hesabı bir şey yapacağız. Yani taktik maktik yok. Ben o kadar da e, usta biri değilim Minecraft'te. Sadece savaşacağız. Size öyle aklıma gelen bir iki tane bir şeyler <laughs> diyeceğim, o kadar. Ama zombiyi bulursam. Neyse, ben niye kendimi bu kadar uğraştırdım ki? Heh. Evet. Bakın bu zombi. Yani şu an çıkarmadım. Mahmut abim korumam lazım. Şimdi şöyle. İlk başta ben savaş pozisyonunu alacağım. Sonra da e, zombilerle savaş taktiği hesabı göstereceğim ama evet. Ev birazcık dar. Mahmut abi kızmazsın değil mi? Bir de şu kısmı kapamam gerekecek. O yüzden en iyisi ben bir iki dakikaya gelirim. <laughs> Mahmut abi bence sen orada iyi olursun ya. Değil mi? Evet. Yani zombiler şey arkasına geçemiyor benim bildiğim. Zombiler cam arkasına geçemiyor Mahmut abi. Yani inşallah öyledir. Emin değilim ama ee, olursa da canı sağ olsun yani, arka taraftadır. Çitlerin arkasındadır. Yetişemezler sana, size, sana. Ha, sana zaten. Evet, bu arada az önce görünümü değiştirdim. Savaş moduna geçtim. Tabii bir zombiyle savaşırken bu durumda <laughs> olma olasılığınız yüzde bir. O yüzden de yani ben sadece savaşacağım demiştim zaten. Yani sadece taktikleri söyleyeceğim. Savaş konusunda çok iyi bir insan olmadığım için ya da en azından öyle bir şey. Ee, neyse anladınız, hadi gidelim. Tamam tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Mahmut abi hadi yine iyisin. Zombiler camın arkasını göremez. Neden bilmiyorum ama göremiyorlar. Zombiler cam arkası göremezler. Biz o yüzden yetenekli bir oyuncu sayılırız. Ya da görüyorlar, benim haberim yok. Merak etme Mahmut abi, orada güvendesin. Yani öyle umuyorum. Şimdi evet, sen niye saldırmıyorsun? Bari sen de saldır. Şimdi evet, şuradaki basınç plakalarını kırdım. Şimdi arkadaşlar, sizinle zombi <laughs> savaş taktikleri, daha doğrusu ilk karşılaşmamızı yapıyorum. Şimdi bir dakika. Game mode Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şuraya geçeyim ben. Game mode. Aman hep unutuyorum ben bunları be ya. Game mode bilmem kaç. He dur, survival. Biraz uzaklaşsınlar, basacağım. Uzaklaşın hafif. Hafif uzaklaşın lütfen. Uzaklaş, uzaklaş. Ve hadi bakayım. Evet. Bildiğiniz üzere zombiler yakın dövüşçüdürler. Allahu Ekber. Yakın dövüşçüdürler. Yani zombiler yakın dövüşçüdürler. Canları bizimle aynıdır. Ben burada ölmem inşallah. Kapıyı da öyle kapının şeyini kapadım. Biri gitti, diğeri de gitti. Bu da gitti. Bir dakika. Evet. Birazcık salsınlar beni. Tak tak yapıyorlar. Kimse yok bu evde. Şimdi bildiğiniz üzere zombiler yakın dövüşçüdürler. Ee, sizinle canları aynıdır. Yani yirmi canları vardır ve pek pek fazla canlarını yenilediklerini zannetmiyorum. Neyse, dediğim gibi e, zombiler yakın dövüşçüdürler. Evet, kaç kere daha demem gerek. Zombiler genel olarak sizin için yani şey, dibinize gelmeden vuramazlar. Tabi bazılarının elinde kılıç mılıç olur, onlara daha dikkat etmelisiniz. Öldükleri zaman bunu düşürüyorlar işte, yemeyin. Çok ciddiyim, bunu yemeyin. Evet, şimdi Mahmut abicim. Evet, merak etme, hepsini hallettim Mahmut abicim. Bir dakika ama hepsini kırmak biraz zaman alacak. <laughs> Şimdi zombiler köylü köylülere saldırır. Demir golemler de onlara saldırır. O hesap bir şeydir o. Bildiğiniz üzere. Zombiler oyunun temel e, canavarıdır denebilir. Yani temel canavarı hesabı bir şeydir. Çünkü yani genel olarak onunla karşılaşırsınız akşamları. Sabahleyin bildiğiniz üzere yanarlar. Savaş taktiklerine burada geçemeyeceğim çünkü burası çok dar. O yüzden bana biraz zaman verin. Yakın zamanda gelirim. Şimdi zombiler hakkında bir gerçek daha. Zombiler sizi en uzağa kadar takip eder. Yani çok sinir bozucudur. Yani canınız azken kurtulmanız çok zordur. Küçükler normallere göre daha hızlı, daha sinir bozucudurlar. Bir tanesini öldürdüğünüzde tüm ailesi sinirlenir, size gelirler. Tabii ki öyle bir şey olmaz. Alayı gelir yine de. Zombiler yakın dövüşçüyken ve de sizin üstünüzde nether seti yokken, e, nether seti yokken üzerinizde daha çok okla uzak dövüşçü olmanız daha iyi olacaktır. Çünkü öyle. Uzak dövüşçü olmanız daha iyi olacaktır. Çünkü elinizde sürekli ok olmayabilir ya da sürekli yanınızda bir şey olmayabilir. Ee, neydi bunun ismi? Netherite şeyi olmayabilir ya da elmas bir set olmayabilir. Zombiler az vurur aslında. O kadar büyük vuran kişiler değillerdir. Ama tabii bu kadar fazla olunca vurması gayet basit yani. Genel olarak canınız azsa bir zombiyle yakın dövüş yerine e, uzak dövüş yapmanızı tercih edebilirsiniz. Tercih etmeniz iyi olacaktır. Çünkü e, canınız azken size vururlarsa ölme olasılığınız hem yüksek. Bu arada az önce niye şimşek çaktı lan?
Tövbe estağfurullah. Neyse. E, o yüzden de uzaktan gitmeniz iyi, uzak dövüşçü olmanız iyi olacaktır. Eğer elinize yay yoksa kaçabildiğiniz kadar kaçın. Çünkü zombiler sizi kırk blok öteye kadar takip edebiliyorlar. Bu da onlara oyunun epey uzun menzilli, yani herhalde en uzun menzillilerinden bir tanesi. En uzun menzilli mi emin değilim ama yani çok uzun menzilli bir yaratık yapıyor bu onları. Anlayacağınız biraz sıkıntılılar o yüzden. Şimdi bir dakika. Time set day. Bir de şu yağmur sürekli yağıyor ve benim sinirimi bozuyor. Onu aslında durdurmanın bir yolu olmalı ama. Neyse. Diyeceğim şu ki, eğer zombi ile karşılaşacaksanız ve de eğer canınız azsa dediğim gibi uzak dövüşü tercih etmelisiniz. Çünkü yani yakında size bir blok yakınınıza gelene kadar ya-, vuramazlar. Öyle bir özellikleri var. Ancak yine de yani bunu riske atmaya değmez. Çünkü yani ona ne kadar hızlı vurursanız vurun yine de size bir şekilde yaklaşacaktır. Eee, ve size vurduğu zaman da direkt ölmeniz kötü olabilir bildiğiniz üzere. Şimdi o yüzden de yani eğer yanınızda ok yoksa zombilerden kaçmayı deneyeceksiniz. Zombiler Allah'tan çok hızlı değil. Yani çok hızlı olsalardı zaten, e, güçlü karakterler, güçlü moblardan bir tanesi olurlardı. Eee, anlayacağınız bu kadar. <laughs> Oo, bura güzel bir yere gidiyor. Oo, madene geldik. Neyse. Şimdi zombiler dediğim gibi uzun mesafelilerdir. Yani kırk blok ötesine kadar görebiliyorlardı galiba. Yakın dövüşteyken de yanı, ya canınız fazla olsun ya da yanınızda mutlaka yemek olsun. Çünkü yani, e, birden fazla olurlarsa, hadi birden fazla olmalılar, olmasa bile bir tane olsa bile yine de şeydir yani, tehlikeli olabilir. Tabii eğer elmas kılıç falan varsa o kadar değildi. Daha yanına yaklaşmadan ölür. Ama işte üç dört tane az önceki gibi çok fazla varsa ve yanlarında yavru falan da varsa atıyorum. Çok fazla sürü halindelerse falan işte yanınızda mutlaka yemek bulundurun ve yakın dövüşe yeltenin ve de öyle kısasa kısas falan da yapmayın. Yavaş yani her ne kadar yakın dövüş yapsanız da yine de şey yapın. Eee, ara sıra işte az önce yaptığım gibi şu şekil koşun. Çünkü aksi takdirde canınız çok gidecek. Kaç kalp vurduklarını bilmiyorum ama üç ile beş kalp arası galiba. Emin de o kadar fazla da vurmaz ya. Yani iki üç kalp falan vururlar herhalde.
Evet, sanırsam bu kadardı. Bir dakika. Evet, bu video kısa oldu. Zaten öyle büyük bir şey amaçlı yapmayacaktım bu videoyu. Yani Mahmut abi videoyu çekmeme yardım ettiğin için teşekkür ederim. Şu yağmuru durdurabildiğim zaman hayırlısıyla <laughs> devam edeceğiz arkadaş, yeter la. İstemiyorum yağmur falan. Ben bunu ayarlayamıyor muyum ya seçenekler? Ee, e, hayır yok. Boş ver tamam. Yani şu yağmuru kapıyorum. Kapıyorum. Evet, kapıyorum sürekli <laughs> yağmuru. Hiç şey etmiyor. Neyse, diyeceğim şuydu. Evet, yani Mahmut abi yardım ettiğin için sağ ol, minnettarım sana. Ee, dediğim gibi zombiler oyunun temel yaratıklarıdır. Yani Steve'in zombi versiyonudur. Ne diyeyim, Steve'in üstündekilerle aynılar ya. Temel canavarlardır. Üstlerine zırh falan da girebilirler ve güneşten yanmaktan kurtulabilirler. O yüzden de işte zombi zombidir. Anlayacağınız video bu kadardı. Çünkü kısa sürdü. Yani evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, Böyle daha fazla savaş taktiği <laughs> gerekiyorsa, tabii buna taktik denirse söyleyebilirsiniz. Ben daha yaparım herhalde bir üç yüz yıl falan sonra. Ha tabii sen şeysin. Ee, evet dediğim gibi üç yüz yıl falan sonra getiririm. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, artık ne kaldıysa onları yapmayı <laughs> unutmazsanız çok sevinirim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.